Baymobil'den yepyeni bir video ile herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Samsung S24 Ultra telefonumuza yüklediğimiz One UI 8 Beta 2'de neler var, neler yeni geldi bunlardan bahsedeceğim. Aslında çok da bir şey yeni gelmedi arkadaşlar. Beta 1'den Beta 2'ye geçtiğimde önceki sürümde bulunan bazı hatalar giderilmiş oldu ve çok önemli bir özellik eklenmiş oldu. Önceki sürümde ben pek de bir hataya rastlamadım. Gerçi ana cihazım olarak da şu an bunu kullanmıyorum. Ancak bu cihaza özellikle yeni bir şey geldi. Herkesin çok beklediği bir şey. Onu göstereceğim sizlere. S25 serisi tanıtılınca Now Brief diye bir özellik geldi arkadaşlar. Samsung'un benim en sevdiğim özelliklerinden biri aslında bu. Now Brief tüm gün yaptıklarınızı cihaz analiz ediyor, yapay zeka analiz ediyor. Günün belirli aralıklarında yaptıklarınızla ilgili, yani yaptığınız şeyleri öğreniyor, öğreniyor ve bu yaptıklarınızla alakalı sizlere çeşitli bilgiler sunuyor. Bu Now Brief kısaca bu arkadaşlar. Now Brief Beta 1'de yoktu, Beta 2'de geldi. Herkesin de beklediği ve Beta 1 videosunda sorduğu soruydu. Şöyle açayım Now Brief'i. Sizler görmüş olun. Ben size S25'teki Now Brief'le karşılaştırmalı olarak göstereyim. Aradaki farkı görüyor musunuz? Bakın şurada bir ses ikonu var ama S25'te böyle bir şey yok. S25 serilerindeki Now Brief eski versiyon. Bu arada Z serisinde, Z Fold'da da yine aynı Now Brief var. Onu da belirteyim arkadaşlar. Bu ses ikonu ne anlama geliyor? Hemen onu göstereyim sizlere. Basıyorum.
Geç oluyor. İyice dinlendiğiniz huzurlu bir gece diliyoruz. Şu anda hava 22 santigrat derece, konum Gökevler. En yüksek sıcaklık 27 ve en düşük sıcaklık 19 derece. Now Brief'inizde beğenebileceğiniz bazı YouTube videoları var. Hardware Plus ve Kafalar kanallarının yüklediği videolara göz atın. Şimdilik bu kadar. Daha sonra tekrar deneyin.
Evet, gördüğünüz gibi S25'lerde olmayan özellik Now Brief özelliği artık S24 Ultra serilerine geldi arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor. Stabil One UI 8 geldiğinde aslında S25'e de aynı Now Brief gelecek ve S24'te yine belirli hatalar giderilmiş bir şekilde güzel bir şekilde One UI 8'imizi kullanacağız. Bu arada One UI 8'in nihai sürümü, yani kararlı sürümü ne zaman geliyor onunla alakalı da bir video çektim arkadaşlar. Bu telefonlarımıza S24'e, S25'e, S23'e, S22'ye ve diğer tüm Samsung telefonlara ne zaman geliyor bunların hepsini açıkladığım bir video yükledim. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuz kısaydı, başka bir şey göstermeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay diyorum. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Teşekkürler. Bay bay.